Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Milletvekillerim, Gençlik ve Spor İl Müdürüm, Sayın İl Milli Eğitim Müdürüm, sevgili gençler, saygıdeğer katılımcılar, protokolün değerli temsilcileri, değerli basın mensupları. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün doğum günüm dediği on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzun yıl dönümünde gençler aydınlık yarınlarımızın umut meşalelerini taşıyacak. Spor İl Müdürlüğü çelengi.
Değişmesi gereken bir
Ya da renklendir yani.
Ya da renklendir. Şimdi saygı duruşuna biraz geri gel kulaklar.
Diğerleri çelenk koymuyor değil mi?
Yok. Başkan şey yapmasaydı çelenk koymadan ayrılıyordu.
Sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimiz için saygı duruşuna, ardından hep birlikte İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Tüm gruplar saygı duruşu ve İstiklal Marşı için rahat. Hazır ol. Bayrak, flama, as. Dikkat!
Giderlerdi Erzurum'a kadar. Bu ne inançtı ki Kemal Paşa atının teri kurumadan sürüp geldin yeni yeni savaşların peşinden.
Siyasi parti çelenkleri. Bu akşam Maltepe Orhan Gazi Şehir Parkı'nda muhteşem bir etkinlik
Aslan. <laughs> Aslan.
Sözünüz vardı bize top oynamaya gelecek.
düzenlenmiştir. Saat yirmi birde başlayacak olan
Vallahi geliriz.
Bizim kalecimizdiniz siz.
etkinliğimize tüm gençleri, tüm
Geliriz
Çok özür dilerim
İstanbulluları
vallahi.
Sayın Var.
bekliyoruz.
Hani ne zaman geliyorsun Kıbrıs'a? Bak söz verdin.
Yani Kıbrıs'a geleceğim de bir normal olsak yine gelirim.
Söz. Geçenlerde geldin.
Yine gelirim.
Geçenlerde geldin.
Yine gelirim. Başkanım nasılsınız? Nasılsın, iyi misin? Mezunu. Güzel.
Kanka, geç hemen çekeyim fotoğrafını.
Hoş geldin, hoş geldin.
Baş...
Gel, evet, gel kardeşim. Vefa'ya geleceğim bir araya.
İnşallah başkanım, bekleriz zaten.
Yani ziyaret ettim de bu ara gelemedim.
Evet.
Gel.
Başkanım.
Tamam.
Başkanım. Yelek çıksın.
Tamam. Tabii.
Teşekkürler. Teşekkürler başkanım.
Eyvallah. Evet. Evet, dilekçeli gel. Evet. E, tamam mıyız? Şu gençler yanımıza gel. Dur dur. Bir, bir, bir. Tamam. Şu gençler de yanımıza gelsin şöyle. Ha? Ee, gençlik, Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Ee, Taksim Meydanı'ndayız ve burada e, şehrimizin e, siyasi partileri e, olabildiğince kamu kurumlarıyla bir arada e, bayramımızın ilk adımını attık ve çelenk törenimizi e, ata, atamızın anıtının önünde hep beraber gerçekleştirdik. Şimdi yine e, Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün programına geçeceğiz. E, o, sonrasında bugün e, Maltepe'de e, çok özel bir atletizm pistimizin ki Uluslararası Avrupa Şampiyonası'nın yapılacağı standartta çok özel bir e, atletizm e, stadının diyeyim aslında e, kazandırdık İstanbul'a ve onun açılışını yapacağız hemen öğleden sonra. Akabinde İstanbul Planlama Ajansı'nda gençlik e, buluşmamız var. Yine gün boyu Gençlik Festivalimiz Maltepe e, miting meydanında devam ediyor olacak ve akşamda saat sekizden itibaren ben yine oradayım. E, hem gençlerle çok güzel gösteriler e, ve akşam yine bir konserimizle beraber coşkuyla Bayramımızı İstanbul'da geçirmiş olacağız. Tabii esas olan şu, on dokuz Mayıs atamızın aynı zamanda bir nevi doğum günü. Öyle kabul edildi. Biz de bu anı bir doğuş olarak kabul ediyoruz. Bir doğuş anı olarak kabul ediyoruz ve özellikle genç arkadaşlarımızın, bu genç delikanlıların, genç kızlarımızın enerjisini hissederek aslında ne kadar büyük sorumluluğa sahip olduğumuzun, bugün yöneticileri onların mahcup olacakları, yarın görevleri devraldıklarında kötülüklerle değil, iyiliklerle buluştuğu şehirler, ülkemizin her satında güzel gelişmeleri onlara armağan edeceğimiz bir sürecin sorumlularıyız. Ben o anlamda her on dokuz Mayıs'ta kendimi bu güzel kentin milyonlarca gencine daha sorumlu bir belediye başkanı olduğunu hisseden bir kutlama anını yaşıyorum ve hissediyorum. Tekrar bayramımız kutlu olsun. Gençliğin sorunlarının azaldığı, eğitimin en üst seviyede, en kaliteli şekilde olduğu, gençlerin çalıştığımda olur, liyakatim var ise çalışırsam, ortaya azmimi koyarsam başarabilirim diyebildiği, hayallerini bu ülkede kurabildiği, işsizliğin azalıp genç işsizliğinin neredeyse yüzde otuzlara tırmandığı bir ortamda genç işsizliğinin sona erdiği bir ülkeyi gençler adına da diliyorum. Umarım en kısa zamanda bu güzellikleri gençlerimize armağan ederiz. Bayramımız kutlu olsun. Evet. Şimdi fotoğraf zamanı. Yani gel, gel, gel. Harika. Biraz geri açılalım mı? Fotoğraf alalım şu gençlerden. Bir adım geri çıkalım arkadaşlar. Vallahi muhtelif koreografilerle. Evet. Merhaba arkadaşlar. Bayramınız kutlu olsun. Çok teşekkür ediyorum. Çok şıksınız. Bütün ekiplerimiz aynı şekilde. İyi ki varsınız. Sizin nezdinizde bütün görev yapan arkadaşlarımın, bütün çalışma arkadaşlarımın bayramını tebrik ediyorum. İnşallah nice güzel bayramlarda hep birlikte olalım. Hepinizi çok seviyor, sayıyorum. Ailelerinize, bütün fertlerine selamlarımı iletin. İyi bayramlar.